2021 yılında diyalog soruları nasıl karşımıza çıkmış inceleyelim. Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Eğer boşluğun üzerindeki cümle soru işaretiyle bitmişse okumaya boşluğun üstünden, nokta ile bitmişse boşluğun altından başlıyor. Boşluğun üstündeki cümle soru işaretiyle bitmiş. O zaman hemen bu cümleden, yani boşluğun üstündeki cümleyi okuyarak başlıyoruz. Gerçekten mi? Bunun için onların gerçek bir kanıtı var mı diye bir soru yöneltiyor. Ve bize ipucu oluşturması için hemen boşluğun altındaki cümleyi de okuyoruz. O kısımda da kulağa ilginç geliyor diyor. Analiz yapmaya başlayalım soru sorulduğu için. Aşağıda bir açıklama cümlesi arayacağım ve kanıt niteliği taşımasına dikkat edeceğim. Çünkü boşluğun altında kulağa ilginç geliyor diye bir cevabımız var ve o zaman kanıt gösterilmiştir. A'da hayvanların depremler gibi doğal afetleri tahmin etmesinin imkansız olduğuna inanan birçok bilim insanı olduğundan bahsediyor. Eleriz çünkü kanıt yoktur. B'de yine hayvanların doğal afetleri tahmin etmesinden bahsediyor ama kanıt göstermiyor. Eleriz. C şıkkında bilim insanları hayvanların doğal afetleri hissedip hissedemeyeceğini daha fazla kanıtla daha iyi anlayacaklardır diyor. Ama kanıtla ilgili bir açıklama yine yok. Eleriz. D şıkkında Etna volkan patlaması ve devamındaki depremleri çalışan araştırmacılar şunu gözlemledi diyor ve açıklıyor. Saatler öncesinden hayvanlar tepki göstermişlerdi diyor. İşte bize gayet net bir kanıt arkadaşlar. E şıkkına bakmamıza gerek kalmadı. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Boşluğun hemen üstünden başlıyorum çünkü soru işaretiyle bitmiş. Bunu nasıl yapıyorsun diye bir soru var. Hemen boşluğun altında okuyorum. Orada da akıllıca şimdi ben de bir tane arayacağım işte ya da bakacağım diyor. Analiz yapalım. Yine bir açıklama cümlesi arayacağım ve çoklu seçim sunan bir şey olacak. Nereden anladık? Look for one diye bana ipucu veriyor. Ve akıllıca, zekice bir şeyden bahsetmem gerekecek. A şıkkında evde film izlemek ya da kedisiyle oynamaktan bahsediyor. Eleriz. Bu ikisi pek akıllıca diyebileceği bir şey değildir. B şıkkında öğrenci kağıdında ya da kitabında ücretsiz aktiviteler buluyorum ve gerçekten eğlenceli diyor. Cevabımız da çıkmış oluyor. Açıklama içeriyor. Ayrıca çoklu seçim var ve zekice diyebileceğimiz bir cümle. C, D ve E şıklarında ben de bir tanesine bakayım, araştırayım gibi bir cevap verilemez. Boşluğun üstünde bir soru işareti olmadığı için hemen altındaki cümleden okumaya başlıyorum. Orada da dedektif filminden ziyade daha çok bilim kurgu gibi geliyor. Ama yine de ilginç gözüküyor. Belki gidip izleyebiliriz diyor. O zaman ne arayacağımıza bir odaklanalım. Bilim kurgu ve dedektiflik arasındaki karışıklığın açıklanması ya da bunları karşılayabilecek ifadeler. Ayrıca dikkat etmemiz gereken nokta filme henüz gidilmemiş, gidebiliriz demiş. A şıkkına indiğim zaman bu ay şöyle filmler izledim ve en iyisi buydu diyor. Direkt eleriz. İzlediği değil, izleyecekleri bir filmden bahsetmesi lazım. B şıkkında dün gece polisin arttırılmış gerçekliği kullanarak suç mahallerini araştırdığı ilginç bir dedektif hikayesi fragmanını izledim diyor. Bu sıcak geldi, hemen bir sağlamasını yapalım.
Yukarıdaki boşluğa koyduğumuzda devamında dedektiflikten çok bilim kurgu gibi gözüküyor kısmı tam olarak oturuyor. Çünkü arttırılmış gerçeklikten bahsediyor ve tahminimce arttırılmış gerçekliğin ne olduğunu daha önce okumuş ya da izlemişsinizdir. Pokemon Go, Snapchat gibi uygulamalar ya da oyunlar bunun örneğiydi arkadaşlar. Sonrasında da fragmandan bahsettiği için ama yine de ilginç gözüküyor, gidebiliriz diyor. Anlam ve bütünlük olarak boşluğa oturdu. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Boşluğun üstü noktalama işaretiyle bitmiş. O zaman hemen boşluğun altından okumaya başlıyorum. Haklısın, seni eğlendirecek şeyleri yakında yapacağını bilmek insana mutluluk verir diyor. Analizi yapalım hemen. Gelecekteki yapılacak bir şeylerden bahsedecek ve bunlar olumlu bir şey olacak. Biz de ona hak vereceğiz. A şıkkında eve döndüğündeki aynı durum. Aradan sonra enerjin ve isteğin artıyor diyor. Ama yukarıda things vardı, yani çoğul bir şeyler söylemesi lazım, elerim. B şıkkında yine aynı şekilde gelecekteki yapılacak bir şeylerden bahsetmesi lazım ama içerikte bunlar sayılmamış. C şıkkında birkaç şey sayılmış ama I feel stress diyor, yani olumsuz bir duygudan bahsediyor. Halbuki boşluğun altını okuduğumuzda haklısın deyip olumlu bir cümle söylüyor. Dolayısıyla elenir. Olumlu bir cümle arıyoruz çünkü. D şıkkında yeni yerler göreceğini, lezzetli yiyecekler yiyeceğini ve iyi bir şekilde dinlenebileceğini bilmek bile ruh halinizi oldukça iyileştirebilir, harekete geçirebilir diyor. İşte aradığım her şey bu cümlede. Olumlu bir cümle, things'i karşılayan açıklamalar var ve gelecekten bahsediyor. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Boşluğun altından okumaya başlıyorum. Okyanusun tabanının arkasındaki yaşayan mikroplarla ilgili daha çok bilgi bulmak istiyoruz diyor. Gördüğümüz gibi bir açıklama yapılmış. O zaman bir soru gelme ihtimali çok yüksek. Şıklara baktığımda da hepsi soru cümlesi. O zaman biz hangi soruya bu cevabı veririz diye düşünelim. A'da denizin altındaki o yerlere nasıl ulaşacaksınız diyor, elenir. Böyle bir soruya mikroplar hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak istiyoruz diye cevap verilemez. B şıkkında tam olarak o çevrede, işte bölgede ne üzerine çalışmayı düşünüyorsunuz diyor. Cevabımız da zaten çıkıyor. Mikroplar hakkında daha fazla bilgi edinmeyi, yani mikroplar üzerine diye cevabını veriyor. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Boşluğun üstünden okumaya başlıyorum çünkü soru işaretiyle bitmiş. Bu tür durumlarda hatırlarsanız boşluğun altını okumak da benim işimi çok kolaylaştıracaktı. O zaman hem üstü hem altı okuyorum. Boşluğun üstünde kulağa tuhaf ve sıra dışı geliyor. Niçin birinin madeni para toplama gibi bir hobisi olsun ki? Boşluğun altında da evet doğru, madeni paralar uluslararası ilişkilerin yanı sıra ticaretteki değişiklikleri de temsil eder. Ama hala bana tuhaf bir hobi gibi geliyor diyor. O zaman analizimizi yapalım arkadaşlar. Boşlukta neden böyle bir hobinin olabileceğine dair genel bir açıklama arayacağız. Çünkü boşluktan sonra gördüğümüz gibi o söyleneni açıklamış ve sonrasında karşımızdaki kişi de bize hak verecek. Yani yeterli bir bilgilendirme olacak.
A şıkkında bu biriktirenlerin biriktirmeyenlerden daha güçlü hissedeceğinden bahsediyor. Direkt eleriz. Çünkü boşluğun altındaki bilgilerle alakası yok. Anlam bütünlüğü sağlanmıyor. B şıkkında bazıları bunun tarih ve ekonomi ile ilgili olduğunu söyleyebilir. Bu nedenle bu hobi çok çeşitli yalanlarını kapsar diyor. Zaten boşluğun altındaki ifadelere bakarsak trade ekonomiyi, history de international relations'ı kapsar arkadaşlar. Doğru cevabımız da B şıkkı olur. Bu soru 2021 Mart YDS'de çıkmış bir soru. Bazen sorular bize kolay gelebiliyor ve hatta yorumlarınızda bu sorular kolay değil mi, bu şekilde çıkmıyor deniyor. Ama gördüğünüz gibi bu tarz sorular YDS sınavında dahil hala karşımıza çıkmaktadır. Boşluktan sonrasına baktığımızda neither diyor, yani hiçbiri ve devamında da bir çözümle ilgili bir şey olduğunu anlıyorum. O zaman boşluğa gelecek cümlede iki tane şey söylemesi lazım ve bunların da çözümle ilgili olması lazım. Şıkları incelediğimizde de sadece D şıkkında iki şey karşımıza çıkıyor. Doğru cevabımız da kendileri oluyor. Sert cezaları mı yoksa artan vergileri mi kastediyorsunuz? Cevap olarak da hiçbiri. Daha uygun bir çözüm daha iyi olur diyor. A, B ve C şıklarında iki şey gibi gözükse de hiçbiri çözümün kendisi değil. Somut iki tane çözüm önerisi arıyoruz. Boşluğun altındaki cümleyle başlıyoruz. Aslında sağlıklı beslenme en önemli noktadır. Yediklerimizin hapşurma gibi alerjik reaksiyonları önleme potansiyeli vardır diyor. Analizi yapalım hemen. Bir açıklama cümlesi var elimde. O zaman bir soru soracak. Ve içeriye baktığım zaman da işin püf noktasının, anahtar noktasının beslenme olduğunu söylüyor. Ve alerjiden koruyacağından bahsediyor. Benim ilk aklıma gelen nasıl bla bla diye bir soru cümlesi. Çünkü açıklama beni nasıl sorusuna yönlendiriyor. D şıkkında how ile başlayan bir soru var. İlk önceliğimi bu şıkka verip eğer anlam olarak olmazsa diğer şıklara geçeceğim. Soruda insanlar özellikle baharda alerjiden nasıl kaçınabilir, korunabilir sorusu tam olarak boşluğun altındaki açıklama cümlesiyle uyuşuyor. Nasıl korunabiliriz? Yediklerimize dikkat ederek. Bu soruda antibiyotiklerin sıkça reçetelendiğinden kaynaklı ilaca dirençli bakterilerin neredeyse yılda 1 milyon insanı öldürdüğünü biliyor muydun diyor. Boşluğun altında da bunun üzerine gitmek için İngiltere hükümeti yerel sağlık çalışanlarına antibiyotik yazmayı bırakırlarsa hasta başına ekstradan 5 sterlin teklifte bulundu diyor. En büyük ipucu this kısmı ve hatta sonrasında da açıklıyor ne arayacağımı. Boşluğun altında bunun üzerine gitmek için demişti. Acaba neyin üstüne? Bunun cevabını bir bulmam lazım. Zaten devamında gereksiz fazladan yazılan antibiyotiklerin önüne geçilmesi ile ilgili bir teklif var. O zaman boşlukta antibiyotiklerin fazla reçete edilmesiyle ilgili bir bilgi aramam lazım ki sonrasında bunun üzerine gitmek için diye devam edebilelim. A şıkkında olumlu bir durumdan bahsediyor. Antibiyotik yazılmadan önce testler yapılır diyor. Eleriz. Bu iyi bir şey.
B'de evet haklısın, çoğu doktor gereksiz yere antibiyotik yazıyor diyor. Cevabımız da çıkıyor. Gereksiz antibiyotik kullanım. Boşluğun altından okumaya başlıyoruz. Konuyu sevdim çünkü insanların bunu nasıl yorumlayacağı büyük ölçüde değişiyor. Bazıları için kültürlü olmak demek sanatta kültürlü olmakken diğerleri için sadece iyi bir eğitim anlamına geliyor diyor. Düşünelim şimdi. Biz ne zaman bu şekilde bir cevap veririz? Yani bize ne sorulursa bu tarz bir açıklama yaparız. Tabii ki bize bir şeyin nedenini sorması lazım ki çünkü diye devam edebileyim. Yani niçin bla bla, çünkü bla bla şeklinde cevabımız gelecektir. Yani ilk bakacağım why ya da benzeri ifadeler, yani for what reason, for what purpose ya da how come ve benzeri. Şıklara indiğimde de B şıkkında karşıma why çıkıyor. Hemen sağlamasını yapalım. Niçin detaylı şekilde tartışılacak bir konu olarak seçtin? Düşündün. Bu insanlarda ne bulmayı umduğumuz açık, belli değil mi diye bir soru geliyor. İlk olarak bir şeyin sebebini sorduğu için uydu. Şimdi detaylara inelim. Boşluğun altındaki cevapta bazıları için şöyle, bazıları için de böyle ifadeleri kullanmıştı. Kültürlü olmayı açıklarken. Ve bu yüzden seçtim demişti. İşte anlam olarak da bütünlük sağladı. Yeteri kadar açık değil mi? Hayır, değil. Diğer şıklara bakmamıza, zaman kaybetmemize gerek kalmadı. Gördüğümüz gibi sorular genellikle açıklama, bilgi verme üzerine ve içerisinde de zamir kullanımları ve gramer yapıları bize yardımcı oluyor. Özetlersek soruya nereden başlayacağımız çok önemli. Sonrasında ise ne arayacağımızı analiz edebilmek, zamir ve referans kelimelerin karşılıklarını bulmak, varsa gramer ipuçlarını bulmak, olumlu mu yoksa olumsuz bir şey mi arıyorum ve benzeri gibi hassas noktalara dikkat etmem gerekiyor. Şunu da belirteyim, bazı arkadaşlarımız hepsini okumayı tercih ediyor ve yanlış diyemem. O şekilde bu soru tipinin çözümünün daha kolay olduğunu düşünüyorlar. Benim tavsiyem eğer gerçekten zorlanırsanız, fikir yürütemiyorsanız ancak o şekilde hepsini okumanız. Çünkü hepsini okumak zaman kaybı olacaktır ve cevap şıklarına indiğinizde bazen işiniz daha da zorlaşacaktır. Sınavdan önce bol pratik yaparsanız zaten genellikle 5 sorudan 4'ünün hepsini okumaya gerek kalmadan çözüleceğini göreceksiniz. BAŞARILAR diliyorum, iyi çalışmalar.